Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, aynı zamanda çok pratik bir pilav tarifim var arkadaşlar. Hemen malzemelerimi söylemek istiyorum. Bir tane orta boy soğan, bir tane çarliston biber, bir tane kapya biber, iki tane domates, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı domates salçası. Çok az da biber salçası kullandım ben. Burası tamamen size kalmış. Dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Domates kullandığım için de salçasını az koydum. Dilerseniz domates kullanmayıp salçasını daha fazla da koyabilirsiniz. 2,5 su bardağı da bulgurum var. Bulgurumu da yıkadım, hazırladım. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve reyhanım var. Reyhanı da ben bu pilava çok yakıştırıyorum. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz ama gerçekten güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen yapmaya başlayalım. Ocağımı açtım. Yağımı tencereme alıyorum. İlk önce soğanlarımı ekleyip biraz kavuracağım. Soğanlarım birazcık kavruldu. Şimdi hemen biberlerimi ekliyorum. Biraz da biberlerle kavuracağım. Dilerseniz içerisinde kemik suyu, et suyu, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Biraz daha besleyici olması açısından. Soğanlarım ve biberlerim güzelce kavruldu. Şimdi salçamı ekliyorum. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Doğranmış domatesimi ekliyorum.
Şöyle bir dakika boyunca bir karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Sonrasında da bulguru ekleyeceğim. Bu arada sıcak suyum da hazır. Sıcak suyla yapıyorum ben. Biraz pişmeye bırakıyorum. Domateslerim de hafiften yumuşadı. Şimdi bulgurumu ekliyorum. Bulguru yıkadığım için böyle bir kalıplaşma olmuş arkadaşlar. Şöyle spatula yardımıyla alıyorum. Tuz ve baharatlarımı da ekliyorum. Hemen suyunu ekleyeceğim. Şöyle üzerini hafif geçinceye kadar su ekliyorum. Arkadaşlar su miktarı ile alakalı net bir şey söylemek istemiyorum. Ben ince bulgur kullanıyorum ve çok fazla su almıyor bu. Siz kendi bulgurunuza göre ayarlayabilirsiniz ya da biraz piştikten sonra kontrol edip ona göre tekrar kaynar su ekleyebilirsiniz. Şimdi kapağımı kapatıp pilavımı pişmeye bırakacağım. Pilavım suyunu çekti, güzelce pişti arkadaşlar. Bir 5-10 dakika demlendirdikten sonra servis edeceğim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.